Selamünaleyküm arkadaşlar. Birlik kapasitenizi arttırmak için 3 yol vardır. Bu birlik kapasitesi dediğimiz şey, yani sefere çıkarken veya seferberlik düzenlerken, saldırırken veya bir hayvana giderken bir kerede yollayabileceğiniz toplam birlik sayısıdır. Bir tanesi komuta merkezinden yapılır. Komuta merkezini geliştirdikçe bir kerede yollayabildiğiniz birlik sayısı artar. En yüksek, en çabuk buradan artar. Burada detaylarına girdiğinizde hangi seviyede ne kadar arttığını görebilirsiniz. İşte birlik kapasitesi olarak burada, seferberlik kapasitesi olarak da burada açtığınız seferberliğe kaç kişinin katılacağı, ki bu çok önemli. Ayıda çok önemli. Kale savaşlarında çok önemli. Birisi buradan artırılır. Bir diğeri araştırma merkezindeki savaş kısmındaki alay genişletme kısmıdır. Bu da ikincisi. Eğer burayı hızlı yükselten biriyseniz, yani bir balinaysanız, önce alay genişletme 6'ya kadar açabilirsiniz. Yani en son zaten alay genişletme 6 var. Yani diğerlerini bitirmeden, fullemeden, mesela ben 6'ya gelmişim. Gerçi bende çok bir şey kalmamış bitmek üzere ama ilk yaptığımda bitmek üzere değildi. Hepsini 1 1 1 yaptım. 6'ya geldim. Bunu da fullledim. Bu tabi yani aşağı indikçe, sayfanın aşağısına vardıkça burası sonu zaten. Çok anormal süreler istemeye başlıyor. Yani o zaman için alay genişletme 6'nın 6 bölü 6.'sı benden 84 gün civarı ya da yok 75 gün pardon. 75 gün civarı bir şey istemişti. <clears throat> O zaman büyümeyi henüz bitirmemiştim. Şu an büyüme bitti sayılır. Sadece işte şu pansuman 2 bölü 3 kaldı. Bu da değmez diye yapmıyorum yani. Tedavi hızını artırıyor ama 78 gün istiyor. Bunlarda mesela eğitmen araçları eğitim hızını artırmak için bu sanırım bunun orijinali 106 gündü de benden 84-85 isteyen buydu işte. Burada tabii alet geliştirme kısmını bitirirseniz önce bütün hepsini etki edeceği için araştırmanın kısalması, daha çabuk araştırma yapıyor olması burayı da kısaltacaktır. Ben o zaman büyümeyi bitirmemiştim. Dolayısıyla alay genişletme 6 benden 75 gün istemişti. Eğer bitirmiş olsaydım kaç isteyecekti ama bilmiyorum. Bu da ikinci yolu. Üçüncü yolda yeni gelen bu ada muhabbetinde burada şuradaki basit iskele kısmı birlik kapasitesini 200 arttırıyor. Bunu geliştirdikçe daha da çok arttırıyor. Bu üç şekilde birlik kapasitenizi bir kere de gönderebileceğiniz toplam birlik sayınızı artırabilirsiniz. Bir de bunların dışında yani sabit olmayan biliyorsunuzdur ama dile getirelim, o da artırdığı için buradan geçici olarak basacağınız buff yani yükseltme yapacağınız şurada konuşlandırma kapasitesi vardır.
İşte bundan varsa sizde, bu itemden varsa, konuşlandırma kapasitesini arttırıcı itemden kale savaşından falan aldıysanız kullanabilirsiniz. Yoksa 20.000 elmasa mal olacaktır veya VIP 12 iseniz VIP mağazasından 10.000 elmasa alabilirsiniz. Haftalık 5 tane olmak üzere. Şurada VIP mağazasında 12'deydi herhalde, değil mi? Evet, en sonda zaten. VIP 12'de. Bu şekilde konuşlandırabileceğiniz birlik sayısını veya seferberlik kapasitenizi artırabilirsiniz arkadaşlar.